Hepinize merhaba arkadaşlar. Elimdeki bu kitap kaplaması ile bu kitabı kaplayacağım. Normalde biz video çekiyorduk ama maalesef çekmiyormuşuz.
Devam anneciğim.
O yüzden yarıda kaldı arkadaşlar. Şimdi sese bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi Eslem'cim yamuk olacak sanırsam, dikkat et, dikkat et.
Olmaz olmaz.
Dur anneciğim dur, biraz eğri oldu bu.
Biz usta. Ah, evet.
Kuzum bir eğrilik var bunda. Evet, tamam tamam.
Dur.
Çok da şey yapmıyorsun anneciğim.
Şöyle bol.
İleri bastırmıyorsun. Ha? Birazcık azıcık bolluk veriyorsun ki.
Evet. Azıcık bolluk verdik.
Kitabı yatırdığımızda, evet aferin kuzuma.
Bekle.
Kitabı, evet, hadi onu da koyalım şeye.
Başardık arkadaşlar. Ben bunu kendim denemeye çalıştım, tamam mı? Bu böyle ya. Böyle.
Şu çöpümüzü de alalım oradan anneciğim.
Arka böyle.
Yavaş.
Arkadaşlar şöyle. Buyurunuz.
Sıradaki.
Sıradaki Türkçe.
Şimdi anneciğim daha hızlı olman lazım.
Türkçe dersine girelim. Evet.
Bu kaçıncı? Üçüncü kitabın oldu. Hala hızlanamadın.
Üçüncü.
Kolay kolay basit şekilde nasıl arkadaşlara kitap kapladığımızı göstermek.
Ben katlayamıyorum ama siz katlarsınız. Siz çok akıllı.
Ama anneciğim, anneciğim.
Şunu azıcık destek.
Evet. Arkadaşlar kendi çocuklarınız bile bunu kendi başına yapabilir.
<laughs> Kaldık.
Hayır, sen kendin başar bakayım anneciğim.
Kaldık.
Elinle kaldır. Bunu soktuktan sonra böyle.
Sok.
Evet ama yamuk yapmıyorsun annem.
Anne azıcık destek alayım. Evet.
Azıcık destek almadan kendin yapacaksın. Başaracaksın inşallah.
Şöyle böyle buradan çekiyorum.
Evet, kaldır kitabı yukarıya anneciğim. Kaldır anneciğim.
Kaldırdım. Kitabı kaldırdım.
Kitabı kaldır anneciğim.
Ha bunu kaldırdım işte.
Kitabı kaldır.
Bu tam girmedi.
Buyur.
Tam girdi mi?
Girdi anneciğim, girdi oldu.
Şimdi jilet gibi açıyoruz.
Anneciğim ama yamuk yapacaksın, bir dakika.
Dur.
Kolunu bir kaldırırsan yamuk olmayacak kitap yapıştırırken.
Bekle. Anne bekle, şunu bir açayım.
Ben 7 aylığım bekleyemem, bilirsin değil mi? Onu oraya çöpümüze atmıyoruz.
Allah Allah. Bir de bana diyorsun yani.
Bana veriyorsun.
Arkadaşlar bir de bana diyor 7 aylıksın diye.
Anneler bazen söyler. Anneciğim dur bakalım. Şöyle bakalım bakalım, iyice bakalım.
Şuradan bağlayalım.
Evet. Çok da böyle ileriye doğru tam yapmıyoruz. Tam sıfır yapıştırmıyoruz. Çünkü kitabın şeysi var.
Evet arkadaşlar az önce benim yaptığım gibi yaparsanız anlayabilirsiniz.
Yatırdığında ikiye katlanabilir.
Bakın azıcık bolluk olacak böyle.
Çok da bolluk verme. Buna sanki çok mu bolluk verdik Eslemciğim?
Evet. Sıkıntı yok. Kaplama kaplamadır. Kaplama işi.
Evet arkadaşlar, bu
Bunu ben yapıyorum. Hiç tutmuyorsun, etmiyorsun.
aldığımız kitap kaplama kapları bunlar.
Arkadaşlar bu trafik.
Bunlar 10 tanesi 20 TL arkadaşlar. Gayet makul, gayet ucuz.
Evet.
Yani diğer şeffaf kaplarla uğraşmanıza hiç değmez. Özellikle birinci sınıf anneleri, lütfen siz hiç uğraşmayın. Çünkü birinci sınıf çok zor, çok meşakkatli bir an.
Kolum oldu.
Öğrenciler için. Aferin kızıma. Ver.
Dur tutma.
Kaldır şeyi.
Tutma.
Bebeğim.
Tutma. Ben kendim yapacağım.
Tutmayacağım. Kaldır ama kitabın kendisini kaldır yukarıya.
Yapma yapma bir dur dur. Şunu bir çıkarayım. Oh. Evet şimdi bunu şöyle kendisini kaldırıyorum.
Kitabı yukarı kaldırıyoruz. Çocuk bunu kendi de yapabilir. Eminim şu an ben olmasam Eslem bunu kendisi de başaracak.
Yapıştı.
Anneciğim biraz daha sıfır yap. Hah, sıfır yap anneciğim. Hayır hayır. Bol oluyor çünkü. Ben kitabı yukarıda tuttuğum için bir şey olmuyor. Evet, sıfır yapabilirsin. Yap bakayım. Aferin. Kitabı yukarıda tutmazsan, böyle tutmazsan kitabı yatırdığında kitap şey olur.
Evet arkadaşlar, bu da trafik güvenliği.
Tek başına kaplayanlar, kitabı yukarı kaldırmazsanız tamamen sıkı şekil yaptığınız için, sıkı olduğu için ne olur?
Bunu ben yapacağım anne.
Kitabınız açılmaz. Ama tutmayacağım anneciğim.
Tutma. Ben yapacağım.
Hadi bakalım, bunu Eslem başaracak. Eminim zaten başarır. Ben kızıma her zaman özgüvenli olmasını, kendisine güvenmesini istedim. Ve de o özgüveni çocuğuma verebildim. Şükürler olsun. Çocuğunuzda özgüvenli olmak çok önemlidir. Anneciğim bunu kaldırman lazım.
Ben yapacağım. Elle.
Başarabilirsin biliyorum. Eminim. Bir elinle.
Yapacağım.
Şöyle o zaman şey yap. Kendin başarmak istiyorsan göğsüne doğru döndür kitabı. Sana yaslansın. Evet, evet. Madem kendin başarmak istiyorsun bunu. Aynen öyle.
Bekle.
Aynen kuzum. Şimdi de bantını koparıp yaparsın.
Ben koparacağım.
Ben eminim.
Biz bu işin ustasıyız. Tamam.
Alayım. Alayım kuzum.
Ay. <laughs> Dur bakayım. Anne pardon bu arada. Al onu. Tut. Git.
Hadi bakayım. Hadi bakalım. Yanlara da dikkat et anneciğim. Yanlara da dikkat et.
Bakayım. <laughs> Azıcık destek.
Elinle, elinle, elinle kuzum. Hadi bakalım.
Dur, elim altında kaldı.
Çek elini kuzum.
<laughs>
Hadi anneciğim, yamuk olacak ama biraz. İnatla bunu şey yaptın.
Anne, anne dur yapma.
Yanlış bir şekilde yaptın. Bir kuzum dur bir dakika.
Dur. <laughs> Çevir.
Birazcık anne yardımı.
Arkadaşlar yine de bir destek olursa iyi olur yani.
Anne yardımı. Birazcık destek. Evet.
Tabii tek yapmak istiyorsanız bir şey.
Sıfır yap anneciğim. Ben kitabı ayakta tuttuğum için bir şey olmuyormuş. Sıfır yapabilirsin.
Yapıştı artık bu buraya.
Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok. Kapat anneciğim.
Dur şunu böyle bir yapalım.
Tamam, şükürler olsun. Bunu da başardık.
Evet. Evet.
Yavaş anneciğim, masaya vurma. Kamera her defasında sallanıyor.
Arkadaşlar bu da matematik. Çok severim.
Ne kadar ağırsa kaç sayfa bu arkadaşlar?
Evet, 10 tane kitap kaplama, hazır kitap kaplama yetiyormuş arkadaşlar okul kitaplarına.
Arkadaşlar
10 tane.
matematik 281 sayfa arkadaşlar. Neyse. Neyse çıldırmayalım. <laughs> Çıldırmayalım. Hep sen bana söylerdin, çıldırmayalım.
Hadi anneciğim. <laughs> Evet, devam Eslem'cim, devam.
Çıldırmayalım. E ne oldu bu buna?
Oluyor anneciğim, olacak olacak. İttirirsen ileriye doğru.
İttir olmuyor.
Gönder gelsin, gönder.
Gönder.
Lütfen.
Dur bekle. Şımarma. <laughs> Artık o kanalın sahibi ben de anasıyım.
<laughs>
Bana ne yapıyorsa ben de aynısını ona yapacağım.
Devam.
Görecek gününü.
Devam.
Ha böyle bir bakalım.
Kanalın sahibi sensin, ben değilim.
Yap bakayım.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Bakalım. Arkadaşlar sese iyi bakın.
Ama anneciğim bir yamukluk var.
Bekle bekle bekle.
Evet, şükürler olsun son kitabımıza geldik.
3. Bir saniye.
Ve bizim kaç dakikamızı aldı acaba Eslem?
Sessiz olun.
Yani gerçi videomuzdan belli.
Bek. Son kitap değil.
Evet, son bir tane kaldı. Yani kaç dakika?
Sese iyi bakın. Çocuğum bir.
Çocuğum bir dur. Ver anneciğim.
Bir de bunda mikrofon olacak var ya böyle brrrr diye.
Devam.
Evet arkadaşlar.
Sıfır yapabilirsin kitabı ben tuttuğum için anneciğim.
Şöyle. Aa, benim elim kaldı.
Evet.
Elim kaldı. <laughs> Tamam.
Süpersin Eslem. Elin kaldığı için altında ne oldu burası? Kıvır kıvır oldu.
Kıvrıldı arkadaşlar.
Tamam, bunu da yerine koy. Bunu da yerine.
Aa, sanki bu.
Yok yok, bir şey olmaz bu.
<laughs> Yok.
Birazcık açılır. Devam et anneciğim. Evet, son kaplamamız.
Yok. Sosyal bilgiler arkadaşlar.
Son. Yavaş masaya vurma anneciğim.
Burada üstünde de böyle şey var.
Masaya. Kuzum beni duyuyor musun?
Duydum canım.
Masaya vurdukça kameramız zıplıyor.
Şımarma. <laughs> Arkadaşlar şakasını yapıyorum bu arada.
Evet canlar, gördüğünüz gibi kaç dakikalık bir... Bu videomuz niye duruyor bizim ya? Hayırdır inşallah.
Yer depolama mı durdu? Sokuyorum.
Yani 8 dakika bile almıyor. Bütün kitaplarımızı kaplamamız 8 dakikamızı bile almıyor canlar. Aşkım ne yapıyorsun?
Dur canım. Dur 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 dur.
Döndürsene kuzum.
Evet ben çekiyorum.
Evet.
Oo.
Evet aynen. Kaldır kitabı.
Bir saniye.
Kaldır kitabı kuzum.
Yine bu sesi dinlemeliler. Bekle. Şunu.
Çok güzel ses çıkıyor.
Kitabı bana kaldır ver. Aferin.
Kaldırıyor.
Yalnız arkadaşlar bir kişi yardım etmesi lazım eğer sağlıklı kaplayabilmek için.
Evet.
Çünkü kitabı birisi ayakta tutması lazım. Annem iki tarafını tutar mısın? İki tarafını. Öyle elin altta kalmasın. Altına tutmadan anneciğim ellerini. Yapıştır, yapıştır.
Bekle.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Getir kitaplarımızı kameranın önüne.
Evet arkadaşlar, bu sosyal bilgiler.
Getir. Al bütün kitapların önüne al bakalım. Kaç tane kitap kapladık?
English ve
Takipçilerimize kaç tane kitap kapladığımızı sayar mısın Eslem'cim?
8.
8 değil anneciğim.
8.
Bir tane kaplamamız kaldı. Zaten 10 tane yok muydu?
8.
Orada 8 kitap mı var?
Hı hı.
Sayalım mı?
Sayalım.
1, ver.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biz peki neyi daha kapladık da o nerede?
Hi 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 yam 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 yam.
Ne kapladık biz başka?
Biz başka ne kaplayacağız?
Allah Allah, içinde 10 adet diyor.
Aa!
10 adet var diyor.
O ne var zaten.
İyi de bir tane kaplamamız kaldı. Kuzum, onu anlatıyorum. Neyse, bitirelim videoyu. Arkadaşlar gördünüz bu kadar kitabı bizim kitap bu kadar kitabı kaç dakikada, işte en fazla 8 dakikada.
Evet arkadaşlar, bu kadar kitap. Aa, bir dakika. Bir saniye.
Biz Eslem'le biraz lafa da daldık. 8 dakikada kapladık arkadaşlar.
Evet, bitiyor.
Bitirdik.
Bir de
Sevgili takipçilerim, sizler de böyle videoların devamını
evet.
izlemek istiyorsanız, görmek istiyorsanız yorumlarda lütfen.
Bana inat yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Evet, bitirelim Eslem, sen bitir.
Tam konuşacağım. Dur.
Buyur.
Dur dur, ben bir konuşayım. Daha bitmedi. İzleyin. Hoca bir de şey neydi?
Ne hocası?
Bu kitap o
Sen camiye çok gittin bu sene, ondan hoca diyorsun. Evet, ne diyeceğiz?
hocam, öğretmenim canım benim.
Öğretmen.
<laughs> Öyle benim de dedi ki bu kitapları isteyecek, orada dolap var, oraya koyacağız. Mesela bir şey oldu ya. Kitapları oradan alıyoruz. Ders programına göre.
Yani evet, çantanızda kitap taşımayacaksınız. Sadece ihtiyacınız olanları alacaksınız.
Ama sizin için öyle mi bilmiyorum. Bizim için öyle.
Evet, bitirelim videoyu.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de annemin benim sözümü kesmesini istemiyorsanız da like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Sen de bir görüşürüz de.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ben de lafını kestim.
Görüşürüz.
Bay bay.
Sevgili takipçiler, bu cadıyla ben çok uğraşıyorum.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay.
Yeni videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bize destek çıkın.
Evet arkadaşlar, şunları şöyle bir öne doğru.
Bakın, bakın. Her desteğiniz bir öğrenci okutmak için Yardım oluyor bize.
Evet.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.